Hepinize merhabalar. Bugün sık sorulan sorulardan birisi olan bağlantınız güvenli değil hatasını bir kod ile çözeceğiz. Ama bu kod tekrarlanması gereken bir kod. Bazılarında bütün çözümler işe yaramıyor benim bilgisayarımdaki gibi. Ben de hala araştırıyorum var mı diye ama bulduğum zaman size aktaracağım. Mesela şuradan EBA'ya girmeye çalışalım. EBA'ya yazdığım anda bağlantınız gizli değil, saldırganlar işte sizin özel bilginizi çalmaya çalışır olabiliyor diyor. Şimdi buraya yazacağımız kod arkadaşlar, şöyle hemen size göstereyim. Yeni metin belgesi. This is unsafe. Bu güvenlidir. Hemen yazalım. Hiçbir şeye tıklamıyoruz bu arada. Gelişmiş de açık kalsın. Pardon. Şuraya hiçbir yere tıklamışım ben. Şöyle This is unsafe. Gördüğünüz gibi EBA sitemiz açıldı. Bu kodu hemen zaten şu aşağıda da şöyle görebilirsiniz. Ya da bir yerlere koymuşumdur. Bu kodu yazarak bu sorunu kısa sürede çözebilirsiniz. Mesela ben tekrar EBA yazayım. Bakın bu sefer yazmış çıkmayacak. Sadece şurada güvenli değil hatası çıkacak. Sertifika geçersiz diyecek. Ayrıntılar. Mesela biz bunu aslında şöyle bir şey yapalım. Güvenli değil. Sertifika bitim tarihi ne zamanmış? 9.02.2031. Tamam, onunla alakası yokmuş. Neyse, bunu böyle yaptıktan sonra artık siz de kullanabilirsiniz. Mouse nasıl kırmızı yapıldığında ilgili bir video da gelecek. Neyse, videomuz böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.